Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Among Us oynayacağız. Bu ikinci bölüm olacak sanırım. Evet, ikinci bölüm. Evet, geçen bölüm videoda oynadığım berbat Among Us yüzünden delirecektim. Fakat bu Among Us gördüğünüz gibi çok daha iyi. Şimdi hadi bakalım. Game diyelim. Imposter sayısı 2 olsun. Aa güzel, yanımda bir daha olacak. Crewmate Players 12. Emergency Meetings olsun tabii ki. 4 tane. Task, Player Speed, Kill Cooldown Max 10 saniye, en az 10 saniye. Emergency cooldown 10 saniye olsun. Vote time nasıl 90 saniye? Tabii ki de 15 saniye. Tamam. Hadi bakalım. Ben böyleyim. Ne güzel. Petim köpek. UFO yapayım yine her zamanki gibi. Yay. Ama aslında ben şunu daha çok sevdim. Evet. Hadi bakalım. Direkt imposter. Aslında bu oyunda galiba hep imposter oluyorsun yine. Kill cooldown'un çok uzun olması beni üzüyor. Bakın bu oyun gördüğünüz gibi kat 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 daha iyi. Kill'ım açık. Evet. Bimbo sar bu oyun. Aa, kill sürem dolmuyordu. Bak ne güzel. Bada Regulation Room demiş. Ben direkt skip vote'u verdim. Bu oyun gerçekten... Vallahi o geçen oyundaki grafikleri gördükten sonra şu grafikleri görmek gerçekten beni çok mutlu etti. Gözüm parlıyor ya. Hadi neye oy vermediniz? Vote Endings'in neden hala yarım saat var? Daha kısa olması gerekiyordu. Ah. Bir sonrakine hiç sohbet yapmayacağım. Aslında acaba onu sıfır yaparsam emergency meeting yapmamıza gerek kalmayacak. Yani böyle bölümü böyle skip falan dediğimiz zaman.
Canım falan. Falan filan. Örümceğin peşimde. Bizim kill almış. Benimkiyle double kill alabilir miyim? Abi bak, eğer şu Lime'la, şu imposter'la ya da bu videoda eğer double alırsam şu videoya en az 10 like istiyorum abi. En az 10 like istiyorum şu videoyu. Ya da izleyenlerden bir ya da iki kişi yorum atsın abi. Bir yorum atsın. Ya da abone olun. Bu üçünden biri bak, şu ben ve şu adamla herhangi biriyle double kill alırsam bunları istiyorum. Lütfen. Çok zor aslında. NPC çünkü hepsi bunların. NPC. Bu arada size şunu söyleyeyim. Ana <laughs> ben vote vermemişim. Neden bana iki oy var? Kendi arkadaşım bana. Arkadaşlar. Lütfen şey yazar mısınız? Yorumları lütfen şu Lime'a şey NPC, gerçekten NPC'nin önüne gideni. Yani ya lütfen NPC'nin önünde gideni ya da tebrik ediyorum. Lime'ı tebrik ediyorum. Şimdi eğlenecek. Az önce Vent'e girdi. Lütfen yorumlara Lime'a deyin ki lütfen Lime dünyanın en büyük NPC. Lütfen şunu yorumlara yazar mısınız? Beni görmüş mü? Hayır. Lütfen Lime'la birlikte duracağım. Ondan sonra ben de sana oy verdim. Şimdi arkadaşlar gerçekten yorumlara şunu yazar mısınız? Lime mı ben mi NPC? Lütfen. Yani şurada bazılarınız diyecek sensin NPC. Haklılar. <laughs> Şaka yapıyorum. Ben NPC değilim abi. Gerçekten NPC Lime. He, bu arada bilginiz olsun. Eğer arkadaşlar daha fazla böyle beğenirseniz bu videoları mutlaka ayrıca bu hem Among Us'ı hem Roblox'ta da çekeceğim aynı şekilde. Ayrıca da başkalarıyla böyle konuşarak çekeceğim. Yani canlı bir şekilde konuşarak. Yapmamız gereken şey belli. Sarı bize oy vermiş. Ama Lime nerede? Lime'la double kill almam gerek. Lime double kill. Chat'e I am imposter yazarsam ne olur bu arada? Neden böyle bir şey geldi ki aklıma? Lime yapma ya.
Hadi akıllı adamsın. Çok hızlı oynuyoruz ya. Acayip hızlıyız. Valla şu ana kadar yanımda olan en iyi NPC imposter. Hala bekliyoruz. Ben oy vermemişim. Ben NPC olabilirim. <laughs> Ama sakın yorum öyle yazmayın. Lime gel. Double kill. Lütfen. Double. Gel. Gel. Double. Vent'e girdi. Ne tarafa gittin? Go. Lime hani double alacaktın? Bitirdiler. Kapıları kapatamadım. Dead bad reported. Oha, maviye suç atıyor. Vote him diyeceğim. I saw him vent demeyeceğim çünkü çok şüpheli olurum çünkü. Gerçekten görmedim. Imposter değilse beni suçlarlar. Birini öldürmem gerekiyor, sonra kazandık. İnşallah beni elemezler. Oo, herkes maviye vermiş. Imposter değildi. Şimdi tamam. Ama sırada bu arkadaşımız var. Neredesin? Heh. Gel double lütfen. Girelim mi? Çıktık mı? Gel. Double. Double. Double aldık. Double aldık. Yoruma yazıyorsunuz. Double aldık. Yoruma yazıyorsunuz. Double aldık abi. Söylediklerimi yapıyorsunuz.
Tamam. Body'nin yanında duruyordu. Öldürdüğümüz kişinin yanında duruyordu. Yanına geçerken görmüştüm şey neden şey ne denir ona, ölünün yanında duruyordun, neden ölünün yanında duruyordun, neden reportlamadın desem kötü şey olur, yalan olur. Yani çünkü zaten o reportlamış. Neden daha erken reportlamadın? Daha skip vote dediler ama iki oy verdiler. Tamam, güzel. Bu yeşili sevdim. Double kill aldık. Ya gördünüz, double kill aldık. Lütfen söylediklerimi yapın ya da birini yapın yani. Neredesin? Neredesin yeşil? Gel double. Koş. Neyse ki birini öldürmedim. Orada double'a girmezdi çünkü. Bekliyorum. Keşke biri gelse. Bu bayağı iyi oynuyor. Orada birini daha öldürdü. Hızlı triple oynadık. Güzel. Hadi be. Ben yine sarıya oy vereceğim. Emin misin dedi. Şey, gözünün önünde arkadaşım öldürmüş. Double alamayacağız. Büyük ihtimal eleyecekler. Kesin eleyecekler ya. Ondan sonra ben de dedim ki ama sen de şüphelisin diyor dedim. Ne olacak dedim. Şşş. Sas dedim. Sus. Oo, yok artık, herkes oy vermiş. Bazı imposter tek kaldım. Güzel oynardı be. İyi bir insandı tüh. Kapı elektrikleri. Evet, body'yi görecekti.
Hadi beyler. Bu NPC'ler hiçbir şekilde neredeyse cevap vermiyor. Sadece onlara doğrudan soru sorarsak. Mesela ask a question. Ping. I was in Lowland Ranger. Sadece neredesin diye sorduğumuz zaman. Skip. Hiç kapı kapatamıyoruz ya. Ya beni görmüşler. Neyse, play game. Double alabilecek miyiz? Crewmate oldum. Bir saniye, bir saniye. Bunun bir bug'ı var aslında. Arkadaşlar, bu arada oynamak istiyorsanız şöyle yazabilirsiniz. Among Us online yazdığınız zaman ilk olan yere tıkladığınızda direkt zaten oyun yükleniyor şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Evet. Böyle direkten arkadaşlar imposter olabiliyorsunuz. Ardı ardına ilk önce iki kere olursunuz. Sonra da bu kadar. Yeniden şey yapmanız gerekiyor. Tüh, double almayı unuttum. Neredesin açık mavi? Aha, gel. Öldürdüm. Ben de. Hadi be. Ben de şey verecektim. Double aldık yine. Bakın, double alıyoruz. Lütfen şu videoya 10 like istiyorum ya, lütfen. 10 like ya da abone olun ya da yorum yazın, bu kadar.
Ama Lime, ne denir ona? Lime sırtımdan bıçakladı önceki turda. Ama yine de kazanabildik garip bir şekilde. Anam, ben oy vermemişim yine. Ben niye bu kadar dalgınım? Sarıya neden iki oy var? Nerede açık mavi? Kayboldu. Elektriği kapadım. Şimdi birini öldürür. Şimdi imposter yazdım. Bakalım. Skip vote verdim. Bakın bana gerçekten oy verecekler mi? I am imposter yazdım fakat bana bir kişi bile oy vermedi. Double almaya gidiyoruz. Derken oh, hayır. Hayır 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 hayır. Gel gel. Bunu da aldım. Görmedi. Gerçekten de body'yi görmedi. Direkt ele kesemedim. Tekrar yazıyorum. I am imposter. Vote for me. Bunu kimse görmüyor. Kendime bile oy verdim şimdi. Sign is the sign is Imposter falan yazacaktım. Abi neden bana oy vermiyorsunuz? Ben imposterım. Ya şunu yazıyorum. Arkadaşlar, net NPC. İşte böyle. Buradan anlayabilirsiniz. Hala onunla double için uğraşıyorum. Nerede be? Hı. Başka yakınlaşın. Let's go. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Eğlenceli bir videoydu. Güzeldi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Chat'e ben imposterım yazsam bile yine de bana oylamıyorlar. Yine de beni attıramıyorlar. Evet arkadaşlar, maç bu şekildeydi. Videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.